Agroekonomi'ye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki 2 saat boyunca ekonomiden manşetleri, son gelişmeleri aktaracağız. Uzman konuklarımızdan değerlendirmeler alacağız. Piyasalarla başlayacağız ama öncesinde maalesef yine yangın haberi vereceğiz. Dün gece boyunca yurdun farklı noktalarında Tekirdağ, Şarköy'de, Çanakkale'de, Bolu'da yangınla, yine orman yangınlarıyla mücadele vardı. Şimdi kameralarımızı bu bölgelere çevireceğiz ve gece boyu o panik anları, o mücadele gecesini ekrana getiriyoruz. Türkiye'nin ciğerleri yanmaya devam ediyor. Yurdun farklı noktalarında yine alevler yükseldi. Burası Tekirdağ Şarköy. Gecenin karanlığı ormandan yükselen alevlerle aydınlandı. Yangın rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Alevlerin sıçradığı Kocaali ve Şenköy köyleri boşaltıldı. Vatandaşlar büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını güvenli alanlara taşımak için büyük bir çaba sarf etti. Olay yerinde incelemelerde bulunan Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, 21 hava aracının görevlendirildiğini söyledi.
İki köyümüzü tahliye kararı vermiştik. Bunlardan bir tanesi Kocaali, diğeri Şenköy. Şu an Kızılca Terzi'deyiz. Çok şükür burayı şu an tehdit eden bir şey yok. En önemlisi rüzgar esmiyor, sert esmiyor. Çünkü bugünkü tehdidin büyük olması, yangının büyük olmasının en büyük nedeni sert ve yerli yersiz yön değişikliği yapan rüzgarlardı. O bizim hem Kocaali'yi hem Şenköy'ü tehdit ediyordu. Çok şükür ufak tefek ağıl ve bir iki katlı boş, boş demeyelim, köyün biraz dışındaki evin dışında ciddi bir zararımız yok. Çok şükür herhangi bir can kaybımız yok. Bunlar sevindirici şeyler. Ama siz de sahada da görüyorsunuz, hala yer yer devam eden yangınlarımız var. Çevre illerden ekstra dozerler aldık. Siz de görüyorsunuz Edirne'den, İstanbul'dan, Kırklareli'den, çevre illerden ve ilçelerden ekstra dozerler geliyor ve biz yangını çevirmeye çalışıyoruz. Ama en önemlisi saat 6 gibi, yani birkaç saat sonra bir aksilik olmazsa toplamda peyderpey 21 tane hava aracı bölgemizde olacak. Planlandı. Az önce genel müdürümüzle konuştuk. 21 tane hava aracı önemli bir miktar. Yaklaşık 104 tane araç da zaten var. Ekstra araçlar geliyor. Yarın bir kaza bela olmazsa yangınızı kontrol altına almayı ve soğutma çalışmalarını başlamayı hedefliyoruz.
Sizin yangının çıkış sebebiyle ilgili kesin bir şey olmamakla birlikte Şenköy'ün kuzeyinde 2 gün önce bir kuş tele çarpmış ve aşağıda zaten böyle bir yangın oluşturmuş. Buna benzer, yani oralardan başladığı yönünde bir tespitimiz var. Teyide muhtaç, onu araştırıyoruz, netleştireceğiz.
Şarköy'de dün öğleden sonra başlayan ve sabaha kadar süren orman yangını günün ilk ışıklarıyla havadan böyle görüntülendi. Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Çamyurdu köyü de geceyi yangınla mücadeleyle geçirdi. Köyde 12 yapının alev alev yandığı yangını söndürmek için ekipler ve vatandaşlar seferber oldu. Taşkesti Belediye Başkanı Sayım Çevik, itfaiyeler müdahale etmeseydi köy tamamen yanacaktı dedi. Bu görüntülerse Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde çıkan orman yangınından. Gittikçe büyüyen alevler yerleşim alanlarına sıçradı. Naldöken, Tuzla, Taşağıl, Çamköy köyleri tahliye edildi. Yangına gündüz saatlerinde havadan 4 uçak, 6 helikopterle müdahale edildi. Yangına havadan ve karadan müdahale devam ederken gün ağarınca yanan ormanlık alanlarla yerleşim yerleri drone'la böyle görüntülendi. Evet, maalesef yeniden orman yangınları başladı. Mücadele devam ediyor. Gelişme oldukça aktaracağız. Güzel haberler vermek dileğiyle diyelim. Ve piyasalarda son duruma bakalım hemen. BIST 100 endeksiyle başlıyoruz. 10.266 puanda, yönü yukarı. Dolar TL'de yükseliş sürüyor, 40 liranın üzerinde. Euro TL yeniden 47 liranın altına düştü fakat yönü yukarı 46.83 seviyesinde. Petrolde gerileme var, 67.95 seviyesinde, 67 doların üzerinde, 68 doların altına düştü. Bitcoin'de yön yukarı görüyoruz ama o rekordan döndü. Bir düzeltme hareketi, sert bir düzeltme hareketi geldi Bitcoin'de. Hatırlayacaksınız geçen hafta başlamıştı rallisi ve haftaya 125-123 bin doların üzerine çıkarak yeni bir tarihi rekor kırarak başlamıştı yeni haftaya. Ardından belirsizlikler, Bitcoin ile ilgili, kripto paralarla ilgili düzenlemelerle ilgili ABD'deki o belirsizlikler sert bir düzeltme getirdi. Şu anda 118 bin doların üzerinde seyrediyor bir denge arayışında Bitcoin. Altın ve gümüşle devam edelim. Gümüşte yeni zirveler görüyoruz. Yükselişini sürdürüyor. 37 doları geçti. Yeni bir eşiği de aştı aslında ons gümüş ve 38 doları da geçti. Burada tutunmaya çalışıyor. Görüyorsunuz bir ileri bir geri gidiyor. 38 doları gördü. Ons altında da yükseliş var. 3342 dolardan işlem görüyor. Bakalım gramda durum ne? Hem dolar yükseliyor hem ons altın yükseliyor. Dolayısıyla bu grama da yine yükseliş olarak yansıyor.
Bakalım hemen fiyatlara. Gram altın 4326 lira, çeyrek altın 7063 lira, yarım altın 14.127 lira ve tam altın 28.137 liradan satışta. Şimdi piyasaları derinden etkileyen gelişmelerle, küresel gelişmelerle devam edelim. ABD'de kritik enflasyon verisi açıklandı. Özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz politikası için de kritik bir veri bu. Ve tüketici fiyat endeksi TÜFE beklentiler paralelinde gerçekleşti. Aylık %0,3 düzeyinde oldu. Durum böyle olunca Trump hemen yeniden Fed Başkanı Powell'a seslendi. Bak dedi, TÜFE düşük geldi, yükselmiyor. Hadi faizi acilen indir diye sosyal medya hesabından bir paylaşım daha yaptı. Bu arada ABD Hazine Bakanı da baskı yapıyor Fed Başkanı'na. Mayıs ayında görevden ayrılması gerektiğini söylüyor. Bu çok önemli. Yani Hazine Bakanı'nın bu ifadesi, baskısı da ayrıca önemli. Çünkü Trump, biliyorsunuz yine paylaşmıştık, Fed Başkanı Powell'ın yerine aklında yeni bir isim olduğunu söylemişti. O ismin şu anda halihazırdaki Hazine Bakanı olduğu söyleniyor. Hazine Bakanı'na işaret ediyor Trump ki zaten Hazine Bakanı da Powell'a bir taraftan baskı yapıyor. Tıpkı Trump gibi görevi bırakması gerektiğini Mayıs ayında söylüyor. Trump tabii eleştirilerini çok da sertleştirdi. Hakaretler ediyor. Hakaret içerikli kelimeler de sarf ediyor şu anda ekranda dile getirmek istemediğim kelimeler. Ve görevden almak için adeta açık arıyor. Powell'ın açığını arıyor. Bu açığı da acaba buldu mu? Çünkü Washington'daki Fed binasının yeniden yapılanması, restore edilmesiyle ilgili harcanan bir kaynak olduğu söyleniyor. 2,5 milyar dolarlık bir tadilat maliyeti. Bu harcanan meblağ Trump için Powell'ı görevden alma sebebi olabilir. Bu da şu anda ABD'de tartışılan bir mesele. Ama bir yandan bu baskılar ABD Merkez Bankası'nın bağımsızlığını da elbette tartışmaya açıyor. Fed Başkanı ile ilgili böyle baskılar yaparken Trump faizle ilgili faiz indir baskısı yaparken bir taraftan da dış ticareti yaptığı ülkelere de gümrük tarifeleri üzerinden baskı yapıyor. Bu anlamda yeni bir açıklama var. Afrika ve Karayipler başta olmak üzere en az 100 küçük ülkeden yapılan ithalata %10 ya da %10'un biraz üzerinde gümrük tarifesi koyulacağı ifade ediliyor Trump tarafından. Böyle bir planının olduğu söyleniyor. Hepsi için tek bir tarife olabilir diyor Trump 100 küçük ülke için. Ayrıca ilaç ve çip sektörlerine yönelik de yeni gümrük tarifeleri yolda. Bunun da açıklamasını yaptı. 1 Ağustos'ta devreye girmesi bekleniyor. Ayrıca ABD Endonezya ile bir ticaret anlaşması imzaladı gümrük tarifeleriyle ilgili. ABD Endonezya'ya bir gümrük tarifesi, gümrük vergisi ödemeyecek. Endonezya ABD'ye %19 oranında gümrük tarifesi ödeyecek. Anlaşmaları bu şekilde. Bir de Avrupa Birliği var. Avrupa Birliği ülkelerine de %30 oranında gümrük tarifesi uygulayacağını açıklamıştı yazdığı mektuplarda Trump. Aslında 90 günlük bu erteleme sürecinde hep görüşme halindeydi Avrupa Komisyonu'yla ABD ama görüşmeler tıkandı. İşte bu noktada da 1 Ağustos itibariyle %30 gümrük vergisini ödeyeceksiniz dedi Trump. Şimdi Avrupa Birliği bu anlamda bir misilleme hazırlığı içinde ve 84,1 milyar dolarlık Amerikan ürününe misilleme tarifesi önerildi Avrupa Komisyonu tarafından. Bu listede neler var? Uçak ve makinalar, ayrıca tarım ürünleri ve alkollü içkiler de bu listenin içinde misilleme tarifesi uygulanacak ürünlerin içinde. Fakat Avrupa Birliği yetkilileri bir yerde de ABD ile anlaşma yapmak istiyor. Görüşmelere hazır olduklarını da dile getiriyorlar. Rusya tarafına bakalım bir de. Trump Rusya'ya da bir tehdit savurmuştu, hatırlayacaksınız. Putin'e seslenmişti. Ukrayna ile anlaşmazsan %50 gümrük tarifesi uygularım Rusya'ya demişti. Bu tehdide Rusya'dan hemen yanıt geldi ve Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı bir açıklama yaptı. Moskova'nın müzakere ve diplomasi yolunu benimsediğini söylüyor. Putin diplomatik yolu tercih ettiğimizi defalarca ifade etti vurgusunu yapıyor. Ultimatomları kabul etmiyoruz diyor Dışişleri Bakan Yardımcısı. ABD ve NATO'ya sesleniyor. Rusya'nın yaklaşımını daha ciddiye alın diyor. Rusya'dan gelen yanıt bu şekilde ABD'nin tarife tehdidine. Şimdi yurda dönelim, yurt içindeki gelişmelerle devam edelim. AK Parti'nin Kızılcahamam kampı çok konuşuldu. Çünkü iddiaya göre, yazılanlara, çizilenlere, kulis bilgilerine göre, partiye yakın olan kaynaklara göre kampta ekonomi gündemi damga vurmuş, en çok masada yer alan konular arasında ekonomi. Ve burada dün de paylaşmıştık. Asgari ücrete bir ara zam gündeminin de masaya geldiği ifade ediliyor. Milletvekillerinin bu konuyu gündeme getirdiği söyleniyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de bu konuda iddiaya göre söylediği söz şu şekilde: beklenen, istenen talep gerçekleştirilebilir ama enflasyondaki, ekonomideki sorunlar düzeltilmedikçe yine eriyecektir dediği ifade ediliyor. Bu ayrı bir konu. Bir de Bakan Şimşek'in faizle ilgili bir açıklaması olduğu iddia edildi. Bu da yine haberlere konu oldu, yazıldı, çizildi. İddiaya göre Bakan Şimşek bu toplantıda bu ay faiz indirimi bekliyorum.
Demişti. Fakat bakanlıktan jet hızıyla bu iddiaya yalanlama geldi. Bu haberler yalanladı. Bakan Şimşek böyle bir ifade kullanmamıştır. Faiz indirimi bekliyorum şeklinde bir ifadesi, görüşü yoktur denildi. Bakan Şimşek'in piyasalardaki faiz indirimi beklentisine değindiği ifade ediliyor bakanlığın açıklamasında. Fakat kendi beklentisiyle ilgili bir yorum yapmadığı, böyle bir analiz yapmadığı da söyleniyor. Bunu da vurgulayalım. Bu iddia yalanlandı. Zaten biz de aktarıyoruz, uzmanlarla da konuşuyoruz. Evet, piyasalarda bir faiz indirimi beklentisi var bu ay için. Bakan Şimşek'in de bu beklentiye değindiği ifade edildi. Kendi beklentisi gibi paylaşıldı haberlerde. Bu yalanlandı. Faiz indirimi bekleyen tabii en büyük kesim büyük ihtimalle iş dünyası, ihracatçı. Onlar yüksek faiz ortamından artık çok sıkıldılar. Faiz indirimi bekliyorlar. Tam da bu noktada bir nefes kredisi gelmişti TOBB'dan. Nefes kredisine de ilgi yoğun oldu. KOBİ'ler başvuru yaptı. Bir can suyu oldu diyebiliriz belki. Bugüne kadar 11.900 firmanın 16,2 milyar lira kredi kullandığı açıklandı nefes kredisi kapsamında. Kredi paketi için kamu tarafından 25 milyar liralık üst limit onaylandı ve bu sınıra ulaşılana kadar başvurular devam edecek. Onu da söyleyelim. İş dünyasında durum bu. Onlar da faiz baskısından yoruldu ve faiz indirimi bekliyorlar. İş dünyası da dertli, işverenler dertli ama çalışanlar daha da dertli. Onlar enflasyonla mücadele ediyorlar. Alım güçleri düştü. Yapılan zamlar hayal kırıklığı yarattı. O beklenen refah payları seyyanen zamlar gelmedi. Emekliye ve memura sadece 6 aylık enflasyon farkı yansıması oldu. Asgari ücrete o da olmadı biliyorsunuz. Yılbaşındaki maaş artışıyla idare etmek zorundalar. Eğer bir ara zam kararı gelmezse tabii. Şimdi zamlı emekli maaşları da hesaplara yatmaya başlayacak artık. Netleşti ne kadar zam yansıyacağı. Hemen bakalım, en düşük emekli maaşından başlayalım. Nerelere kadar, ne kadar zam yapılmış? Gördüğünüz gibi önceki en düşük emekli maaşı 14.469 liraydı en düşüğü ve burada kök maaş düzenlemesi yapıldı. Onun üzerinden %16,67'lik enflasyon farkı yansıması eklendi. Yeni maaş en düşük emekli maaşında 16.881 lira oldu. 15.000 lira alan bir emekli %16,67'lik zamla 17.500 lira almaya başladı ve böyle gidiyor. 30.000 lira alan 35.000 almaya başladı enflasyon farkı yansımasıyla. Tabii ikramiye ve ek ödemeler hariç kök maaşlara gelen zamlarla birlikte maaş tablosu bu şekilde. Peki ne zaman hesaplara yatacak tablo, takvim nasıl? O takvime de bakalım. Tabii burada tahsis numarasına göre ödeme günleri değişiyor. 4A emeklileri için ödeme günleri tahsis numarası sonuna göre 9'dan 2'ye kadar değişiyor burada. Gördüğünüz gibi o ödeme günü de 17 Temmuz 27 Temmuz aralığında tahsis numarası sonuna göre belirleniyor. 4B emeklileri için ödeme günleri ise yine tahsis numarası sonuna göre ödeme günü burada 25 Temmuz 27-28 Temmuz aralığında olacak sevgili seyirciler. Hayırlı olsun diyelim emeklilere ve TÜİK'in verileriyle devam edelim şimdi. TÜİK'in ekonomiye dair önemli işaretler veren verileri bu sabah ücretli çalışan sayısı verisiydi onlardan biri. Bakalım Mayıs ayında ücretli çalışan sayısı artmış mı, ne olmuş? Aylık bazda yatay bir seyir var çalışan sayısında, onu söyleyelim, bir değişim yok. Yıllıkta %1,2'lik bir artış görüyoruz. Hemen ana sektörlere bakalım. Sanayi sektöründe ücretli çalışan sayısında düşüş var gördüğünüz gibi. Yıllık %3,1 oranında düşüş var sanayi sektöründe ücretli çalışanlarda. Sektörde daralmanın da bir tezahürü bu. İnşaat sektörüne bakalım. Yıllık %4,6 oranında artmış ücretli çalışan sayısı. Ticaret ve hizmetler sektöründe ise %2,9'luk bir artış var ücretli çalışanda. Düşüş ana sektörlerde sadece sanayide var. Şöyle sanayinin alt sektörlerine de baktığımız zaman buralarda da düşüş görüyoruz yine. Madencilik ve taş ocakçılığı, imalatta da su temini, kanalizasyon, atık yönetimi ve iyileştirme faaliyetlerinde de düşüş var. Sanayide, sanayinin alt kollarında ücretli çalışan sayısında düşüş dikkat çekici düzeyde. TÜİK'in başka bir verisiyle devam ediyoruz. Hizmet üretim endeksine bakalım şimdi de. Mayıs ayına dair bir tablo yine bu. Hizmet üretim endeksi yıllık %3,9 artarken aylık %1,2 artış gösterdi. Alt kalemlere, alt sektörlere de bakalım. Ulaştırma ve depolamada üretim endeksi yıllık %0,2, aylık %0,8. Konaklama ve yiyecek sektöründe yıllık %6,3, aylık %0,1. Bilgi ve iletişim sektöründe aylık %3,3, yıllık %8,1, gayrimenkul sektöründe yıllık %8, aylık %0,7, mesleki bilimsel ve teknikte yıllık %3,8, aylık %2,9, idari ve destekte yıllık %7,9, aylık %1,1 oranında artış olmuş hizmet üretim endeksinde. Şimdi gelelim kırmızı et meselesine sevgili seyirciler. Evet, sabit gelirli için, dar gelirli için kırmızı ete ulaşmak hala zor. Fiyatlar düşse de, çünkü Kurban Bayramı'ndan bu yana bir düşüş olduğunu ifade ediyor sektör temsilcileri. Dana karkasın kilo fiyatı 495 liradan 465 liraya düşmüş durumda, yani kilosu.
Etin %30 düzeltiyorum fiyatı 30 lira geriledi. Kırmızı karkas etin kilogram fiyatı 30 lira geriledi Kurban Bayramı'ndan bu yana. Tezgahlara henüz yansımadı bu durum ama yansımasını bekliyor sektör temsilcileri, buna da vurgu yapıyor. Şimdi düşüyorsa fiyatlar tüketim o zaman artar diye düşünürsünüz ama hayır, tüketim de düşüyor. Yine sektör temsilcilerinin açıklamalarına göre tüketim %50 oranında et tüketimi azaldı. Bunu da özellikle alım gücünün düşmesiyle açıklıyorlar. Şimdi bir de karpuz üreticisine bakalım sevgili seyirciler. Bugünlerde karpuz üreticisini sıklıkla konuşuyoruz. Dün bir görüntü getirmiştik ekrana. Ürettiği karpuzları yere atan üreticiler vardı. Çünkü sinirlenmişlerdi. Tarladan çıkış fiyatları çok düşük, toptancıyla anlaşıyorlar fakat onu da satamıyorlar, satış iptal oluyor. Bunun üzerine sinirlenip yerlere atmışlardı ürettikleri karpuzları ve onlara milyonluk ceza kesilmesi gündeme gelmişti. Ticaret Bakanlığı inceleme başlatmıştı. Dün bu görüntüleri ekrana getirmiştik, haberimizi paylaşmıştık. Şimdi başka bir görüntü getiriyoruz ekrana. Yine karpuz fiyatının aslında tarlada fiyatının çok düşük olmasıyla, yine üreticinin tarla çıkış fiyatı derdiyle ilgili bir haber bu. Ama burada belediye duruma el koyuyor sevgili seyirciler. Görüntüler Bilecik'ten. Bilecik'te karpuz fiyatlarının tarlada 1 lira, markette 10 lira olması sebebiyle direkt belediye üreticiden karpuz aldı. Çünkü üretici çok dertliydi kazanamamaktan, 1 liraya kadar düşen bir fiyattan bahsediyoruz tarlada. 50 ton karpuz tarlalarda toplanan 50 ton karpuzu Bilecik Belediyesi üreticiden aldı ve vatandaşa ücretsiz olarak bedava dağıttı. Görüntülerde görüyorsunuz, uzun da bir kuyruk var. Vatandaşlar toplanmış, ücretsiz karpuzlarını alabilmek için sıraya girmişler. Onlara dağıtılıyor. Tabii meyve yemek artık bu yaz çok zor tüketici için. Karpuz da tam bir yaz meyvesi, serin serin iyi gider. Ücretsiz dağıtılmış. Zaten kiraz yemek mümkün değil biliyorsunuz, kilosu 500 liralarda. Artık böyle desteklere ihtiyaç var dolayısıyla Bilecik'te de bu desteğe ulaşmış tüketiciler gördüğünüz gibi şehir merkezi ve mahalle konakları önünde vatandaşlara böyle ücretsiz dağıtım yapıldı. Hem de üreticilere de destek olunmuş oldu bu şekilde. Üreticiyle anlaşarak topladılar tarlalardan belediye görevlileri ve böyle ücretsiz dağıttılar. Geçen yılda benzer bir uygulamanın gerçekleştirildiği ve vatandaşın hem de üreticinin durumdan çok memnun olduğu belirtiliyor. Çiftçiye de böylece bir destek sağlamış oluyor Bilecik Belediyesi. Vatandaşlar da gördüğünüz gibi sıra oluşturup ücretsiz karpuzlarını aldılar böylece. Evet, bakalım bu yaz karpuzdan daha ne haberler gelecek gerçekten.
Bu yaz meyve fiyatları çok çok konuşuluyor. Konuşmaya da devam edeceğiz, öyle görünüyor. Hem tarladan çıkış fiyatını konuşacağız ayrıca belli ki, hem de market fiyatlarını, yani tüketici fiyatlarını konuşacağız. Çünkü üretici tarladan çıkış fiyatından dertli, girdi maliyetlerinden dertli. Tüketici de meyve fiyatlarının pahalılığından, meyveye ulaşamamaktan dertli. Durum bu. Bakalım buna bir çözüm bulunabilecek mi? Biz tabii ki bu konuyu tartışmaya, konuşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Şimdi reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra başka bir sorun, barınma sorunuyla devam edeceğiz. Enflasyon verileri açıklandığında da her ay görüyoruz ki konut enflasyonu, konut harcamalarındaki enflasyon zirvelerde. Kiralar hala yüksek seyrediyor. Vatandaşın en büyük derdi olmaya devam ediyor. Gıda fiyatlarıyla birlikte maaşların büyük bir bölümü kiraya gidiyor. Bu sorun nasıl çözülür? Onu konuşacağız reklamlardan sonra. Ayrıca biliyorsunuz paylaşmıştık, yatırım fonlarında da bir stopaj arttırımı yapıldı. Bu fonlardaki artış konut piyasasını acaba canlandırır mı? Orası da ayrı bir soru işareti. Onu da konuşacağız reklamların ardından, ayrılmayın.